W I P Gamers'ın herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlere önemli bir tane duyuru yapacağım. Önemli değil yani. Biz öyle bir duyuru, abuk sabuk bir duyuru. Ama bizim için gerekli bir duyuru. Arkadaşlar bir tane Strawpoll diye bir tane site var. Orada biz hangi tür videolar gelsin diye şey yaptık. Biz açıklamalar linkini, e, açıklamalar kısmına bu linki vereceğiz. Siz şey yapacaksınız. Yani burada arkadaşlar hangi tür videolar gelsin yazıyor. Siz de istediğiniz şey yazı, sadece bir hakkınız var. Ondan sonra e, kendi, kendi istediğiniz nasıl videolar gelmesi istediğiniz şeyi tıklayıp vote'e tıklayacaksınız. Ben diyeyim. Hmm, birden fazla seçebiliyoruz. Ama ben tıklayamıyorum. Ben tıklayamıyorum. Siz yapın. Girin arkadaşlar. Ben size linki vereceğim yani. İşte buraya girdikten sonra böyle sayfa gelecek size. Hangisine girdiyseniz bir votes diye. Tabii ben kullanamadığım için. Neyse. Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.